Sevgili gençler merhaba. Bugün sizlerle sayısal derslere karşı nasıl bir yaklaşım içinde olmalıyız ve nasıl çalışmalıyız bu konuyla ilgili birkaç öneride bulunacağım. Öncelikle gençlerimiz söz konusu matematik, fizik, kimya, biyoloji ve geometri dersleri olduğunda bir endişe duymakta ve panik yaşamaktadırlar. Öncelikle sizlere en büyük tavsiyem lütfen bu derslere karşı ön yargıyla yaklaşmayın. Çünkü bu derslerin her birinin çalışma tekniği farklı ve çalışma düzeni için ayrı emek vermeniz gerekiyordur. Sizleri paniklettiren veya bu derslere karşı ön yargılı olmanıza neden olan unsur aslında yöntemleri bilmemenizden kaynaklanmaktadır. Sayısal derslere çalışırken sadece tekrarların yeterli olmadığını lütfen unutmayın. Sayısal derslerde çalışmalarımızı pekiştirmek ve o tarzdaki derslere yoğunluğumuzu, öğrenme açımızı geliştirmek için mutlaka sorularla pratik yapmalı, sorularla çözümler arasında bağlantı kurarak neden sonuç ilişkisiyle konuyu iyice özümsemeye çalışmalıyız. Unutmayın arkadaşlar, her sayısal dersin çalışma tekniği birbirinden farklıdır. Örneğin biyolojiye yönelik çalışmalarınızı yaparken konu özeti çıkartabilir, hatta renkli postitlere küçük hatırlatmalar yaparak ve duvarınıza ya da işte gardolaplarınıza asarak sürekli konuyu tekrar etme fırsatı bulabilirsiniz. Kimya veya biyolojiye yönelik derslerin formüllerini ise cümlelere dönüştürerek özet çıkarttığınızda öğrenmeniz daha kalıcı hale gelecektir. Sayısal derslerde sizlerin dikkat etmesi gereken diğer bir nokta ise lütfen kullandığınız yayınların ya da öğretmenlerin işleme sırasını takip etmeniz olur. Bir konuyu öğrenmeden lütfen diğer konuyu ilerlemeyin. Dikkat edin, yayınlara baktığınızda sayısal derslerle ilgili ünite ünite ve basamak basamak ilerleme vardır. Sizlerin de her bir sayısal derse yönelik çalışmanızı yaparken bu üniteleri sırayla takip etmeniz çok önem arz etmektedir. Çünkü sayısal derslerde konular arasında bir bütünlük bulunmaktadır ve bir sonraki konu mutlaka bir önceki konuyla bağlantılıdır. Bu noktada dikkat edeceğiniz diğer bir husus ise temel konuları öğrenmeden lütfen ilerideki konuları öğrenmek için acele etmeyin.
Çünkü arkadaşlar temel konuları bilmeden daha ağır dediğimiz ilerideki sayısal derslere ait konular sizin öğrenmenizi zorlaştıracaktır. Bu da sizin üzülmenize veya motivasyonunuzun kaybolmasına neden olabilecektir. Sayısal derslere çalışırken her biriniz bireysel yönteminizi belirleyebilirsiniz. Çünkü her öğrencinin, her gencin kendisine ait öğrenme tarzı ve öğrenme stili vardır. Peki ben kendime ait öğrenme stilimi nasıl belirleyeceğim? Tabii ki de çok fazla pratik yaparak belirleyeceksiniz. Yani siz konu özeti çıkartarak mı daha iyi anlıyorsunuz? Soru üzerinden ilerleyerek mi daha iyi anlıyorsunuz? Bunu belirleyebilmeniz için ilk önce bunun üzerinde emek harcamanız, birkaç deneme yapmanız yani pratik yapmanız ve daha sonrasında da bunu kendi stiliniz, kendi çalışma düzeniniz haline getirmeniz gerekmektedir. Geometri ve matematik derslerine yönelik formülleri çok iyi biliyor olabilirsiniz. Bu formülleri bilmemiz çok önemli zaten. Fakat sadece formülleri bilmek bizi soru çözümümüzde işe yaramayabilir. Yani bu formüllerin uygulanması da soruları görmemiz de bir o kadar sayısal derslerin çözümünde önemlidir. O zaman sayısal dersler için, özellikle matematik ve geometri tarzındaki sayısal dersler için bol bol soru çözmeli ve pratikler yapmalıyız. Peki fen dersleriyle ilgili nasıl bir öğrenme gerçekleştirebilirim? Aslında size en büyük tavsiyem fen bilgisi dersleri için deney videoları izlemeniz olabilir. Çünkü biliyoruz ki günlük hayatımıza uyarlayabilirsek öğrenmemiz daha kalıcı hale geliyor ve daha uzun süre hafızamızda kalabiliyor. Bundan dolayı da daha konuları pratik bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Peki bir konu hakkında soru çözmeye başladığınızda ve çözemediğinizde nasıl yaklaşmalısınız? Lütfen şunu unutmayın sevgili gençler. Tabii ki de sayısal derslere yönelik sorular çözerken her birini çok net bir biçimde çözemeyebilirsiniz. Takıldığınız ya da işte sorunun sonucuna ulaşamadığınız durumlarla karşılaşabilirsiniz. Sizden ricam özellikle bu yapamadığınız, boş bıraktığınız ya da yanlış yaptığınız sorulara daha sonra tekrar bakın. Çünkü siz o soruyu geçseniz de aslında beyniniz o soruyu arka planda çözmeye devam ediyordur. Onun için o soruya tekrar baktığınızda aslında o soruyu çözebildiğinizi, kaçırdığınız o püf noktayı görebildiğinizi fark edebileceksiniz. Bundan dolayı lütfen soruları çözerken yapamadıklarınızı kestirip atmayın, bir kenara koymayın ve o sorulara tekrar dönüş sağlayın. Diyelim ki sayısal derslere yönelik bir konuyu yeni öğreniyorsunuz.
Ve o konunun sorusunu çözeceksiniz. Lütfen işlemleri uzun tutmaktan çekinmeyin arkadaşlar. İşlemleri öğrenme aşamasında, sayısal derslerin konularını öğrenme aşamasında eğer o testlerin sorularını uzun uzun çözerseniz çok daha rahat kalıcı öğrenmeyi sağlamış oluyorsunuz. Hatta bir sorunun farklı formüllerle çözümüne ulaşma gibi bir durumumuz da söz konusu olabilir. Sizden ricam o formülleri de soruların altına yazarak, hatta renkli kalemlerle daha sempatik hale getirerek o formülleri her soruları tekrar ettiğinizde görme şansınız olacaktır. Bu da sizin formülleri daha kolay öğrenmenizi sağlayacaktır. Geometri için, fizik için, kimya için bir önerim de bu derslerin lütfen grafiklerini çizmeye siz de çalışın. Özellikle geometri soruları için. Eğer tükenmez kalemle soruları çizerseniz boş bir kağıda, daha sonra üzerinde kurşun kalemle yapacağınız işlemleri rahatça silme fırsatınız olacaktır. Bu yanlış yaptığınız durumda tekrar yazdığınız şeyleri silerek sorunun net bir biçimde önünüzde kalmasını sağlayacaktır. Ayrıca geometriyi çözerken lütfen soruya farklı bakış açıları geliştirebilin. Yani soruyu sadece aynı yönden bakmayın, farklı bakış açılardan bakmaya çalışın sevgili gençler. Soruya çok boğulduğunuzda, yani soruyla yüz temasınız çok yakınlaştığında bazı durumlarda soruyu göremiyoruz. Bütünsel görmemiz gereken sorular oluyor. Bunu göremediğimiz için o anda fikir yürütemiyoruz. Böyle durumlarda bu tarz sayısal derslerin sorularına takıldığınız noktada, özellikle grafik soruları ya da çizim sorularında lütfen daha uzaktan bakın. Böylelikle bütünsel olarak o soruyu görme fırsatı yakalayacağınız için çözme şansınızı da arttırmış olacaksınız. Şunu söylemek istiyorum sevgili gençler. Öncelikle çözdüğünüz yayınlardaki zor sorularla uğraşmaktan vazgeçmeyin. Çünkü sayısal derslerin özellikle en iyi öğreten yöntemi zor sorularla uğraşarak o sorular arasında mantıksal bir bağ kurmaktır. Zor sorularla uğraşmaktan vazgeçmeyin, zor sorulardan korkmayın. Çünkü her bir soru size aslında konuyu daha detaylıca ve daha net bir biçimde öğrenmenizi sağlayacak. Sayısal dersleri çalışırken öncelikle konuları biraz önce de söyledim, ünite ünite takip edelim diye. Ama basitten zora doğru ilerlemeniz çok önemlidir. Temel konuları vererek üstüne yeni konuları inşa etmeniz gerekmektedir. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse bir inşaat yaptığınızı düşünelim. Temelimiz sağlam olursa ve her kat, yani her yeni konu sağlam bir biçimde ilerlerse çok güzel bir bina temin etmiş oluruz. Yani sizler de sayısal derslere karşı daha önyargısız ve daha başarılı ilerlemiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.